Hepinize sevgiler arkadaşlar. 27 Eylül Pazar günündeyiz. Haftanın son günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkileşimler var? Hepsinin üzerinden geçelim şimdi. Bir kere Ay tüm gün Kova burcunda ilerlemesini sürdürecek. Dolayısıyla hepimiz sosyal, toplumsal konulara karşı biraz daha duyarlı olacağımız, biraz daha araştırmacı, geliştirmeci kimliğimizi ortaya çıkartabileceğimiz, adaletli, objektif, hakkaniyetli bakış açılarında olacağımız bir süre zarfı içerisindeyiz. Ay Kova burcunda olduğu zamanlarda dijital, internet, elektrikle alakalı işlerimiz varsa, projelerimiz varsa bunları hayata geçirebilmek adına oldukça güzel ve verimli süreçlerden geçiyor durumda olabiliriz arkadaşlar. Diğer taraftan mantık çerçevesinde düşünür, mantık çerçevesinde karar veririz. Karşımızdaki insanların bizi bir şeye ikna edebilmesi için bize gerçekten somut kanıtlar göstermesi gerekir. 2 kere 2 4 eder kesinliğinde kanıtları görmeden bir işe girmek bize cazip gelmez arkadaşlar. Ne gibi etkiler var? Gece yarısından sonra, yani cumartesiyi pazara bağlayan gece yarısından sonra 4 sularında Ay'la Uranüs arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Gece geç bir vakit Uranüs de Boğa burcunda belki finansal anlamda endişelerimizin ön plana çıkabileceği bir gece olabilir. Hemen ardından sabah 10.40'da Merkür Akrep burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Normalde Merkür bir burçta yaklaşık 3 hafta kalıyor ama Akrep Burcu'nda bayağı uzun kalacak çünkü retrosunu da Akrep Burcu'nda yapacak. Dolayısıyla hani Merkür'ün Akrep Burcu'nda olduğu süreçte biraz daha o fikir ve düşüncelerimizi ortaya çıkartma konusu biraz sisli puslu kalabilir. Çünkü Akrep Burcu nispeten karşısındakilere şüpheyle yaklaşan veya hani konu ve olaylara biraz daha araştırmacı, değerlendirmeci, daha derinden bunları analiz ederek gerçekleri ortaya çıkartmak yönünde hareket eden bir burç olduğu için Merkür'ün Akrep Burcu'nda ilerlediği süreçte hepimiz zihnen, fikren aynı mod içerisinde olabiliriz. Bir fikrimiz varsa, ortaya çıkartmak istediğimiz, parlatmak istediğimiz bir düşüncemiz varsa bunu biraz daha kendimize saklayabiliriz. Herkesle bunu paylaşmayız. Biraz daha ete kemiğe büründüreyim, biraz daha geliştireyim, biraz daha detaylı araştırayım, ondan sonra bunu yapayım anlayışına bürünebiliriz. Hayal gücü ve yaratıcılığımızı oldukça etkili kullanırız. Ön sezilerimiz güçlenir arkadaşlar. Duygusal anlamda hani içimizden geçen ya benim bu adamı hiç gözüm tutmuyor falan diye böyle iç sesimiz konuşur ya bazen. Merkür Akrep Burcu'ndayken bu doğru çalışır arkadaşlar. Dolayısıyla Merkür'ün Akrep Burcu'nda olmasını ben hep satranç oynamaya benzetiyorum. Bu örneği de çok veriyorum ama hani 8-10 hamle sonrasını tahmin edip ona göre 8-10 hamle öncesinde bir takım aksiyonları, hareketleri, stratejileri geliştirmek anlamına gelir. Dolayısıyla zihnimizi oldukça etkin kullanabilme şansımız var aslına bakarsanız. Bunun handikapları var mı? Gölge yönleri var tabii ki. Hafif paranoya triplere girebiliriz arkadaşlar. O kadar şüpheci yaklaşırız ki artık karşımıza çıkan her türlü konu, olay ve kişiyle alakalı olarak Bizi kandırıyor. Kesin bana yalan söylüyor. Bunu böyle dedi ama bunun altında başka bir sebep mi var acaba? Böyle yapıyor ama şöyle olabilir mi? Sürekli olarak zihin böyle bir art niyet arar duruma geliyor aslına bakarsanız. Gölge yönleri olarak Merkür'ün Akrep Burcu'nda ilerleyecek olması belki bu yönde etki edebilir. Diğer taraftan Akrep Burcu duygusal anlamda huzuru elde etmeye çalışan bir burçtur. Hepimiz Merkür'ün Akrep Burcu'nda ilerlediği süreçte duygusal anlamda huzuru ve konforu, kendimizi güvence altına alabileceğimiz yolları araştırmak ve onları bulmakla ilgili olarak kullanacağız diyebilirim. Pazar günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum harika bir pazar geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olabilme fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.